Çeşme Kalesi 505 yıllık tarihine meydan okuyan, sağlamlığı, mimari yapısı ve medeniyetlerin izlerini taşıyan müzesi ile Çeşme'nin mutlaka görülmesi gereken değerlerinden biri. Düşman saldırısına uğrayabilecek önemli bir faal liman olması ve limanda koruyucu herhangi bir savunma tesisi bulunmaması Çeşme'nin Venedik saldırısına uğrayan bölgeler arasına dahil etmişti. Öyle ki saldırılardan sonra herhangi bir tedbir alınmamasına rağmen Çeşme'de ticaret etkilenmedi. Çeşme gibi önemli ticaret kapısının sık sık düşman saldırısına uğraması Türk devlet adamlarını savunma için çare aramaya itti. Sonunda kalenin yapımı için çalışmalar başladı. Osmanlı Padişahı 2. Beyazıt tarafından Aydın Valisi Mir Haydar aracılığıyla Mimar Ahmet oğlu Ahmet'e yaptırılan kale 1508 ile 1509 arasında tamamlandı. Hankolos kanalından bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.